Bravery daha çok isteyen var. Brave isteyen var. Oğlum <laughs> bir anda ne diyorsun? Brave'den sonra Rengar geliyor. Taş taş geçiyorsunuz ama o da hoş olmuyor yani. Ben nereden bileyim Rengar oynamayı?
Biz üniversitede Twitter koçu diyorduk. <chuckles>
Sefa sen Castle alsam, sen adamların içine R atsan, seninle yer değiştirsem.
Olur.
Ya da Singed ultisi alsam. Ha, Singed pasifi. Bilmiyorum ne alsam ya. Çok kötü abi hepsi. Ben bunu aldım ya. Uğraşamayacağım onunla. Baş ağrısı. Buraya ne alıyoruz lan? Lethality mi? <clears throat> H P mi? Sanki Lethality daha iyi.
<chuckles>
Boğaz gitti. İçlerinde gezdireceğim.
Ne o?
Şey, Singed şeyi.
Hı. E seni anlayacaklar klon gerçek.
Nasıl lan? Klonum da bırakıyordur belki.
Ya yok.
Dur çekil.
Geç tomurcuğu atayım seni. Ha, o da olur.
Sefa geliyorum. Geldim geldim.
Tamam.
Oğlum senin çar çok yüz. Oğlum adam flash attı.
E, flash atana da al.
Dalıyorum işte ne yapayım. Sen de dalsarsan ölür belki. Oğlum o hile oraya.
Bir tane daha.
O zehir var, zehir.
Aa, öldüm zehir öldüm.
<laughs> Gel gel yardım et.
<chuckles> Çarım yürümüyor ki. Sen git erik topla.
Aşağıda heal çıkıyor.
Yukarıda da çıkıyor.
Yok yok bunu öldürek, ben geldim. Oh.
Helal. Nasıl kazanıyor bu?
İşte zehir oğlum.
<chuckles>
Zehir. İki evir attım burada adamları, sen peşinde koşturuyor burada.
Helal olsun. <chuckles>
Zehirlendiniz dostum. Tank mı kassam lan? Singed gibi oynayayım kanka. Oğlum bu Singed'e gelse çok iyi olmaz mı lan? İsmini duydun mu?
Oo.
Duymadım galiba. Duyduysam da unutmuşumdur ya. Hafızam çok zayıf o konularda. Ben Riven'a giriyorum ya. Bir yani.
<chuckles> İkisinden de koruyun bizi.
Abi Swain'e girmeyin lütfen ama bak Swain kuzgun toplamak istemiyorum ben ya.
<chuckles>
Vallahi girmeyin lütfen. Swain'den çıkın. Vallahi Vlad'a girseniz okeyim. Swain'den çıkın ama ya.
Vlad geldi.
Oh tamam, bana ne abi. Oyunu kaybetsem de okey. O kuzgunu toplamayayım abi ben. İstemiyorum toplamak.
Bir de prizmatik.
Bu ne lan? Ne iş yarıyor oğlum bu?
Çok kötü. Sana iyi geldi.
Nasıl oğlum? Herkese aynı veriyor.
Tamam, senin için iyi yani.
Bu ne iş yarıyor? Ben anlamıyorum bunu da ya. Tamam oğlum ama rakipte de var ya bu, herkeste var.
Evet.
Bu adamlar niye Merkür almış lan? Ben yanlış mı aldım? Bunlar bizi döver. İki heal alalım ya.
Ha. O adamları zehirliyorum zehirliyorum, peşimden koşuyor adam.
Abi nasıl?
Of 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 zehirliyorum içlerinde. O fena vuruyor zehirim, fena vuruyor.
Bu zehir çok vuruyor lan harbiden.
Ben şu aşağıdaki heal'a gidiyorum. Geri dön.
Kestim kestim.
Tamam. Şu, bunu sen al, bunu sen al.
Tamam. Daha full H P'yiz.
Geliyor.
Can kas, can kas. <laughs>
Oğlum adam da kasıyor. <laughs> Tek ben kasmıyorum, yeter artık. İyi kasmışım ama seksen yedi can kastım. Oğlum sen öyle Sword of the Divine geldi oğlum. <laughs> Sefa.
Kas kas.
Ben yok, bunu alacağım. Bu çok iyi bu arada. Black Shield var oğlum adamda on iki saniye. Dikkat et. Ölme ölme.
W'si yok. Oğlum fena olduk ki.
Ben domine ediciyim. Ben fighter mı oynasam aslında ya Sefa? Senin çar çünkü ben tek atmaya çalışacağım adamlara. Sen yardım edebilecek misin acaba? Ne oluyor burada? Niye herkes Aphelios var la?
Ay, ben diyecektim.
Oha, o nasıl değil lan?
Evelynn çok bozuk.
Bura random assassin ya. Ama Hydra alamam ki Profe'ini. Alabilir miyim? Hubris alıyorum ya. Oğlum Hubris fena kötü lan. Nasıl bulacağım Evelynn'i? Singed de kasmış tankımsı.
Bak yeri belli olacak. Sol üstte.
Geliyor mu?
Yoldayım. Kestim. Benim çar fena iyi.
En aşağıda heal var, en aşağı. O, al al o heal'ları al.
Aldım aldım.
Oğlum ben de poison bırakıyorum, adam da bırakıyor.
Better Singed win.
<laughs> Ya yine mi Malphite Yasuo var? Oğlum aynı adamlar değil ki, aynı adamlar.
Biz de yapalım aslında, benim Yasuo iyidir.
Oo. Benim Yasuo iyidir oğlum asıl. Sen kimsin lan? L level değil. Oğlum time stop geldi.
Ama
Alsak mı lan, Malphite'e basarız. Yok kötü ya.
yok ya. Full hard crit.
Bu Turns you invisible olduğum yerde mi invisible oluyorum?
Şey kaybolsa evet.
Hmm.
Ha- hangi spell? Dur bakayım bekle.
Kötü ya. Abi işte bok gibi oldu ya. Ben
O vanish güzel olduğun yerde değil. E, basıyorsun görünmez takılıyorsun.
nasıl?
Görmem lazım diye yayından bakana kadar.
Hmm. Arena oynaması fena soruyor hocam. Bakayım. Ha bastım, koşuyorum. Gel gel gel.
İkimiz birlikte yemek ama.
Ben kaçtım yememek için.
Of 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 of. Dominasyon. Oğlum sana ne oldu?
Ası ben de yiyem mi kurban?
Oğlum adamların ultisi var hala.
Yok attım Malphite.
Attı mı?
Ama eli kaldı gelmiştir belki.
Oğlum Malphite ne çok vuruyor.
<laughs>
Aslında şu Axiom Arc iyi olur bana.
Dominik tavsiyeler lazım sana.
Allah çok şey lazım.
<laughs> Singed anti.
İki tane assassin burası ya. Hadi oğlum. Edge of Night alsam mı bir rol? Aldım mecburiyetten. Ah yanlışa tıkladım. Yanlış. İteme tıklayacaktım. Geri al yok mu? Geri al. <gasps> Abi yanlış şeye tıkladım. Ay anana ver bari stat ver. Yazık oldu.
Rezalet.
Bunlar kim? Jhin Vi. Oo Vi'daki armora bak. Sefa.
Dur dur.
Ben invisken görüyorlar mı?
Görmüyorlar. Evet. Gidiyorum baya.
Girme girme şu an. Ölüyor mu? Ha Jhin'e giriyorum oğlum.
Şu an.
Vi'ya, Vi'ya giriyorum dedin sandım. Geldim.
Tamam ultisi yok benim. Bekledim bunu.
Blokluyorum.
Çok iyi.
Bunun çok armoru var. Sen oğlum armoru var diye bak zehir geçiriyorum içine.
Evet.
Adam zehire ölüyor.
Nice. D'ye.
Onu onu söyleyemiyoruz maalesef. Şunu satıp item alıyorum ya ben.
Aç aç.
Ver güzel bir şey ver. Serpent Fang kalkan var mı adamlarda çok ya? Oo bu güzel. Dominik alayım galiba. Seril'da değil de. Dominik daha iyi oluyor genelde. Sefa izle şimdi gel.
Evelynn.
Oğlum sen ne çok vuruyorsun lan?
Ne katıyor bu çar ya.
Eyvah.
Bu bendeki bozuk ya. Bu direkt bozuk şu.
Tank. Ne ola? Tank or leave it.
Bu, bu direkt oyunun en bozuk şeyi.
You can critically defend using crit chance. Oğlum, o kadar O P değil lan.
Çok O P ya bakayım. yedi yüz damage tutmuş mesela.
O P mi sence? <laughs> Bence de o iyi de yani. O P değil gibi.
Ama zaten iki K falan vurdular.
Oo Batu ne haber ya? Batu'yu göremiyoruz abi. Geliyor Charmander atıyor gidiyor çocuk.
Hayat çok zor abi, yaşamaya çalışıyoruz. Vallahi haklısın. Doğru söz. Covered. Aa, oynamıyoruz Sefa. Olmaz böyle.
Tatsız.
Electrocute Phase Rush mı? üç stat anvil mi? Sanki hangisi daha iyi lan?
İkisi de bayağı iyi.
Şu Combo Master alalım. Nasus ne işe yarıyor? Oo. Nasus yarıyor yalnız.
Nasus bize geldi mi ya? Ha, ilk tur geldiler değil mi?
Hmm. Sunfire ne kadar O P eşya ya.
Eyvah Erik. Kaldıramayacak Yasuo'yu. bir ve iki atabilir mi?
Atamaz mı? Atabilir gerçi. Nasus'un ultisi gelirse atamaz.
Atamaz ya.
Atamıyor gibi. Nasus Ace'i de iyi armor kırıyor ha.
Evet.
O, bu adamlara karşı heal reduction lazım mı bize? Lazım sanki değil mi? Ben alıyorum heal reduction o zaman.
beş tane zar attım. F F.
Ne geldi?
Gelmedi. Hmm. Evet evet. Çalışması çok kötü.
O adamda Gale Force var.
Kime dalıyoruz?
Vallahi ben vuruyorum öyle ortalığa ama.
Kaçıp Nasus'un ultisine mi şey yapsak?
Biraz kaçsana. Aynen. Gitsin o.
Öldü ya.
Daha bunlar iyi tank.
Bende hiç yok daha. Seni pasif geziyormuş.
Şunu satsam mı ya? Satıyorum bunu ben ya. İstemiyorum bunu.
Bak bin altı yüz hasar tutmuş.
Hmm. Ebedi alsan yetmiş yüz kırkta tek atardın. Aslında ebedi alabilirim ha. Son eşya ebedi alayım. Doğru dedim bak. Ne bunlar? Öbürü nerede? Evelynn.
Emin,
Kapanabilir alan. Bizim işimize geliyor bence.
emin misin? Sincit var.
Nerede Evelynn? Aha.
<laughs> Oha. Sen mi tek attın?
Bilmiyorum ki.
Oo.
Yani.
Armor penim yüzde elli dört oldu, yeter. Of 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 of. Oğlum bu iyi bu arada. Vallahi itemlerimin hepsi iyi bu arada. Şaka yapmıyorum bak. Gördün mü bak adamlara ne oluyor?
Helal olsun. <laughs> Ellemeyeceğim. Chat şey Evelynn asıl.
Abi rezil rüsva alıyoruz sonra.
<chuckles>
Assassin mi alsam? Bence bunu alayım daha iyi ya.
Deneyelim ya Asım, bir tur sen bir tur ben.
Tamam. Git çekil lan. Abi üç tur izin verin.
Ben gidiyorum. üç tur izin verin. Ne alıyor üç tura? Ha, ejderi mi şey oluyor? <chuckles> Oha!
Kanka bu ne? Abi bu ne?
<giggles>
Ama ultisini bana attı adam. Sefa bitir bunu onların işini. Of of of. Adamların ultileri yok tabi. Kes babam kes.
<laughs>
Oğlum bu arada teklerdim adamları ustanı yemesem. Tak!
Yalan çık lan.
Oğlum bitmemiş lan. Flash'ımı harcadım.
<chuckles>
Tövbe estağfurullah.
Sıra bende mi Asım?
Dene tamam. Okey. E Q R ile öldüreceğim adamları. Aslında R atmasam daha iyi olabilir ha.
Hadi bakalım.
<clears throat> Adamın büyük ultisi yok. Oyna tabi.
<chuckles>
Oğlum senin canın niye dolup duruyor? Aha taş düştü kafasına. Aha manası bitti manası.
Aa! Oğlum Evelynn ne vuruyormuş lan? Evelynn'i de almam lazımmış.
Aha bak izle şimdi. Bak bak bana atıyor oğlum adam ultisini sürekli. Oğlum bu ne? Adam bekletiyor, bana bekletiyor. Kası ulti atıp çıkacak zaten. Oğlum üstüne adam beyni yanar filan onun orada.
<chuckles>
Bu ne abicim? Çekil. Şimdi bittiniz. Flash'ım var oğlum. Girdim direkt initiate koydum. bin dört yüz crit vuruyorum bak.
<chuckles>
Bekleyin lan. Büyük ultisi vardır yine. Bir de geride geziyor.
Bırak.
Evelynn yerimi bulmaya çalışıyor onlar o arada. Sefa yardım et.
Hmm, tamam.
Sefa bu adam beni öldürüyor lan. Ay artık öldür onu. Ultisi yok.
Manam yok.
Oğlum kaybettik. <laughs> Dur labalik. Bunları yenmemiz lazım. Oğlum adamın canı gitmiyor lan. Oğlum işte şimdi bunu siz istediniz. Bekleyin lan. Çok sinirlendim. Çok sinirliyim. <laughs> Sefa yenmemiz lazım.
Nasıl yenemiyoruz?
Kadim geldi diyor. Kadim şimdi adamlar anlar. Kadimle ineceğiz, onları bilmiyorlar.
Asım diyen yalan söylüyor.
Oha çok vurdu. Ha.
Let's go.
Adam zehiri öldü lan.
<chuckles>